Levent Polat, Güzel Minikler, Harika Bahçe, Mustafa Berkay, bir de Yalçın. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismi yazman yeterlidir. Geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Adliyenin oradaki yemci beni aradı. Bir tane paçalı güzel bir kuş inmiş herhalde kuş yabanilerin arasına. Şimdi gidip onu yakalamaya çalışacağız. Hadi gidelim. Harbiden var ya. Geberdim arkadaşlar, geberdim. Bir de şimdi gidiyorum, kuş orada değil var ya. Sizden ricamdır, emeğe saygı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Öldüm ya. Yani şimdi şu an gerçekten çok zor. Evet geldim ama yerde kuş falan yok. Bütün kuşlar çatıda. İkincisi çocuklar izin verecek mi benim yakalamama? Çünkü sürekli aralarına atlayıp duruyorlar, kovalıyorlar kuşları. Benim onları yakalamam biraz sıkıntı. Dikkat et. Çok fena avcı biliyor musun? Öyle böyle değil. Arkadaşlar geldik ama maalesef ki kaçağı burada göremedik. Yani biraz geç kaldık sanırım. Çatıya gitmiş diyorlar ama yani iner mi inmez mi? Biraz şurada soluklanıp nefes alırken bekleyeceğiz onu. Eğer düşerse yere yakalayacağız. Düşmezse yapacak bir şey yok. Bak şimdi bak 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 bak. Bak şimdi. Kuşlar da onun farkında biliyor musun? Kuşlar da onu çözmüş. Bak şimdi. Ona yer yaptım. Tabi izin vermeyeceğiz onu yakalamalarına ama. Sadece bir av pozisyonunu falan izleyeceğiz. Böyle uçuşunu falan izleyeceğiz arkadaşlar. Kaçağı beklerken böyle bir böyle atlayayım bakalım, dur bir sen dur. Dibine kadar götüreceğim. Bakalım ne yapacak. Gerçekten avcı bir kedi mi? Sadece merak ediyorum. Görüyor musun? Hareketi görüyor musun? Belgesellerde de aslan, kaplan, bu tarz kedi türleri bak hep böyle. Bu tarz bak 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 o yavru bak ona aha. Ne oldu? Hırpo. <laughs> Eşek. Geliyorlar, geliyorlar, geliyor. Hadi bir daha. Bir daha sana fırsat veriyorum. Bak bak bak. Yok senden bir cacık olmaz. Bir daha yetecek. Yönünü değiştirdi. Oraya gidemez. İmkanı yok. Evet arkadaşlar başka bir yere geldim. Şurada sinekli bir posta. Burada da böyle benekli dönek. Bakalım yakalayabilecek miyiz?
Buradaki yabaniler de çok ürkek. Burada, burada her ikisi de burada. Nereye gitti o? Sinekli mi? Yemim de az, tedarikli davranıyorum. <laughs> Bak şimdi. Ama o eşek de baksana, şuraya bak. 1 kilometre uzaktan takılıyor. 1 kilometre uzak. Buradan yapacaktım abi de. Abi kuş benden kaçıyor ya, böyle bir şey olabilir mi? Kuşu çeksene kuşu. Evet arkadaşlar, maalesef ki kaçağa yetişemedik. Başka bir yere gittik. Orada bir tane posta, bir tane dönek vardı. Yani dedim en azından yakalayayım bir tanesini. Onlar da hiçbir şekilde kendini yanaştırmadılar. Ben de aldım başımı geldim. Gerçekten çok sıcaktı arkadaşlar. Yani dışarıda durulmayacak bir vaziyetteydi, o kadar söyleyeyim. Bu arada yeni yakalamış olduğum kaçağı da kuşların arasına bıraktım. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Keyfi yerinde. Hareketli.
Bugün tüyleri biraz yolunmuş ama belli ki ufaktan ufaktan tüy girecek. Aslan parçaları ne yapıyorsunuz? He? Ne yapıyorsunuz? Şekeri yavaş yavaş artık uçurma zamanı geldi değil mi arkadaşlar? Çok istiyor uçmayı. Çok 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 hasta uçmaya hasta. Gerçekten artık uçmaya hasta. Yerinde durmuyor, yerinde maşallah. Allah nazardan saklasın. Fena değil ya bu kuş. Bilmiyorum daha, gerçi video düşmedi. <laughs> Bunun videosunu attık ama daha düşmedi. Yorumlarınızı almadım. Bakalım yorumlarınız geldikten sonra biz de iyi mi kötü mü anlayacağız. Şekerim tamamen tüyden çıktı çok şükür. Yakalamış olduğum bu çakmaklı da çok güzel olmaya başladı arkadaşlar. Mis gibi oldu. Maşallah elimde değerleniyorlar ya. <laughs> Yemin ederim kuşlar elimde değerleniyor arkadaşlar. Elimde değerleri artıyor. Şunlara bak. Bunlar da o kıjnikler. Yerinde durmuyorlar artık. Yavruları önce bırakıyorum arkadaşlar. Diğer kuşlarla bırakmıyorum yavruları. Etrafı tamamen öğretmeye başladık artık onlara ama bir çatıya çıkmaları kaldı. Bir de çatıya çıksalar ufaktan ufaktan etrafı çözmeye başlasınlar. Topal'ın oğlunu görüyor musunuz? Ey maşallah sana, ey maşallah sana aslan parçam benim. Tıpatıp babası, tıpatıp. Çok güzel oldu arkadaşlar ya. Şahane bir baba olacak o da Allah'ın izniyle. Bir büyüsün, bir kendini toparlasın. Sen ne yapıyorsun oğlum? Kenevirde dayadık sizde. Şu an herhangi bir hareket yok yani. Ne zaman yumurtlamayı düşünüyorsunuz? Bence artık yapın. Bu da Mucize'nin oğlu. Ola. Zaten diğer oğlunu biliyorsunuz. O bir efsane. Bu da ikinci efsane olarak tarihe geçecek Allah izin verirse. Ama susamışlar. Oğlum soluklarınızı niye önünüze koymuyorsunuz? He, her şeyi babanız mı yapacak? Ağzınıza tükürdüğümün eşekleri. Hadi geçin suyunuzu için. Hadi. Hiç demiyorsunuz oğlum. Bir insan bir der. Baba susadık, bir su koy önümüze. Yok. Öyle bir şey yok. Her şeyi babadan. Baba her şeyi düşünsün. Baba ağzına tüküreyim babanı. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.